Denizli Hurdacılar Sitesi'nde esnafların verdiği hayır yemeğindeyiz. Yanımızda da başkanımız var. Başkanım, bu yıl kaçıncısı düzenleniyor? Kaç kişilik?
iki bin kişilik. Bu Denizli'de bütün e, hurdacı arkadaşları buraya topladık. Denizli'ye kirlilik olmasın diye temizlik işte burada çalışmamızı sürdürüyoruz. Esnaf arkadaşlarımız hep uyumludur. Böylelikle devam etmeye çalışacağız. Bizde
Esnafların birbiriyle arası nasıldır yani?
esnaflar burada, şu an burada esnaflarla birbirimize aynı kardeş gibi geçiniyoruz.
Kaç esnaf var Hurdacılar Sitesi'nde?
Hmm, kırk sekiz tane esnafımız var burada. Ee, yetmiyor e, sitemiz ileride daha bir yani düşünme, büyütmeyi düşünüyoruz.
Sayın misafirlerimiz, lütfen yemek yiyen kardeşlerimiz yemekleri bittikten sonra ayrılsınlar.
Bizden büyük olan
Çünkü ayakta bekleyen kardeşlerimiz onlara yer vermiş olalım.
esnaf arkadaşlarımız işte kurmuşlar, biz de devam ettiriyoruz. Daha bizde mesela İmdat Aday,
Yemek yiyen kardeşlerimiz lütfen oturdukları yeri terk etsin.
Mustafa Bıçakçı, Bünyamin Sefalı, bunlar daha önceden hani kurulmuş, biz de bunu devam ettiriyoruz yani.
Ayakta bekleyen kardeşlerimiz yemeğe devam etsin.
Bundan sonra
Peki, çok teşekkür ederiz başkanım. Allah kabul etsin diyoruz.
hoş geldiniz.
Başkanım, bu sene Hurdacılar Sitesi'nde üçüncü geleneksel hayır yemeği düzenlediniz.
Ee, Allah nasip etti, üçüncüsü düzenledik. Tabii insanlar hani e, birbirini tanımayan bilmez. Bizler birbirimizi ne kadar anlatsak ötekileştirme olmadan e, birbirimizi aynı mekanda, aynı şehirde yaşa, yaşayan insan olarak daha yakın tanıyalım. Tanışalım, görüşelim istedik. E, daha geniş çevrelerle inşallah kendimizi anlatalım. Denizli olarak, denizden dışından gelenler olarak kaynaşalım istedik. Rabbim nasip ettiği müddetçe daha dördüncüsü, beşincisi, altıncısı inşallah yapmaya düşünüyoruz. Tabii bu milletin katkılarıyla, milletin e, şeyle, emekleriyle oluyor. Biz de onlara sadece bir vesileyiz yani. Bizim şahsi kendi bir şeyimiz yok. Bizler onların hizmetçileriyiz inşallah.
Çok teşekkür ederiz başkanım. Allah kabul etsin diyoruz.
Teşekkür ediyorum. Hürmetler ederim. Sağ olun.
Başkanım, bu yıl üçüncüsü düzenleniyor. Ee, Hurdacılar sitesinde geleneksel hayır yemeği. Neler söyleyeceksiniz?
Buradaki e, site esnafımızın yapmış olduğu bu hayır yemeği gerçekten de sizin de gördüğünüz gibi katılım çok fazla. E, bu üçüncüsünü düzenledi buradaki esnaflarımız. Bu sitenin kuruluşu aşağı yukarı on on iki yıl öncesine dayanıyor. Ben de kurucu başkanıydım. E, bu siteyi yedi arkadaşla birlikte kooperatifi kurduk, bu siteyi yaptık. Üyelerimize dağıttık. Burada da güzel bir site gelişti. Herkes evine ekmek parası götürüyor. Denizdeki geri dönüşümün, yani Türkiye'deki geri dönüşümün önemi çok fazla. Ben de Geri Dönüşümcüler, Anadolu Geri Dönüşümcüler Federasyon Başkanlığı'na getirildim Ankara'da. Ee, geri dönüşümü gücümüzün yettiği kadar anlatmaya çalışıyoruz. Avrupa'da bu çok yaygın ama Türkiye'de maalesef daha yeni yeni bunun değeri anlaşılıyor. Hiç yoktan var etmeye çalışıyorsun. Ekonomiye müthiş bir katkısı var. Bu arada da çevreyi temizliyorsun, çevreyi güzelleştiriyorsun. Bu arada esnaf kesimimiz, bu işle uğraşan geri dönüşümcü arkadaşlarımız evlerine ekmek parası götürüyor. Yani yaptığımız bizim hizmet e, ibadet kadar kutsal bir hizmet. Çünkü hem ekonomiye katkı sağlıyorsun, hem insanlar evine ekmek parası getiriyor, hem çevreyi güzelleştiriyorsun. Yani müthiş bir e, çalışma. Konfederasyonu kurduk. Konfederasyonumuz var geri dönüşümlerle ilgili. Konfederasyon Genel Başkanımız bir milletvekili, eski milletvekili bir arkadaşımız Mükerrem Levent diye. E, Genel Başkan Vekilliğine tekrar yine ben getirildim konfederasyonun. Mücadelemize e, devam ediyoruz. Bütün Türkiye bu geri dönüşümün önemini anlatmaya çalışıyoruz. kırk küsür tane derneğin kurmuş olduğu federasyonlar, konfederasyonumuz var. Deniz'de de bunu iyi bir şekilde e, anlatmaya çalışıyoruz. Deniz'de Geri Dönüşümcüler Derneği'ni kurduk. Buradaki arkadaşlarımız e, bu derneği kurdular. E, gayet güzel bir e, kurumlardan da bu konuyla ilgili destek var. İşte belediye başkanımız destekliyor, sayın valimiz destekliyor. Kurumlarımıza da müthiş bir destek var bu geri dönüşümle ilgili.
Peki, çok teşekkür ederiz. Allah kabul etsin diyoruz başkanım.
Sağlık, buraya kadar e, zahmet ettiniz, geldiniz. Bize destek verdiğiniz için, katkı sağladığınız için ben çok teşekkür ederim size.
Biz teşekkür ederiz.
Oldu.
Ee, Hasan Bey, bu yıl üçüncüsü düzenleniyor. Hurdacılar sitesinde geleneksel hayır yemeği. Neler söyleyeceksiniz?
Bu işe vesile olanlardan, organize olanlardan Allah razı olsun. Geleneksel oldu dediğiniz gibi her yıl düzenli, her yıl katılıyoruz. İnşallah diğer meslek kuruluşlarına ve odalara da örnek olur. Tüm esnaflarımıza nasip olur böyle hayır yemekleri. Allah kabul etsin diyor şimdiden. Sağ olun.
Allah kabul etsin.
Yemek gelmedi mi sana daha?
Gelmedi.
Adın ne?
Caner.
Caner, e, bu sene üçüncüsü düzenleniyor burada Hurdacılar sitesinde. Her sene geliyor musun biliyor musun?
Gelmiyor.
İlk defa mı geliyorsun? Hayırdır, yolun mu? Yoldan mı geçiyordun?
Evet.
Ne iş yapıyorsun? Okuyor musun?
Okuyorum.
Nerede okuyorsun?
Karakaya İlköğretim Okulu'nda.
Kaçıncı sınıf?
Üçüncü.
Peki biz seni fazla tutmayalım. Yemeğin de geldi. Sana afiyet olsun, tamam?
Tamam.
Büyükşehir Belediye Başkanım, Başkan Yardımcılarım, İl Başkanım, Merkez İlçe Başkanım ve çok değerli esnaf arkadaşlarımız, üçüncüsünü tertip ettiğimiz, gelenek haline getirdiğimiz ve getirmek istediğimiz birlik, beraberlik ve dayanışma yemeğine hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Değerli büyüklerim, sevgili esnaf arkadaşlarım, ülkemizin içinde bulunduğu hassas dönemden geçerken birlik ve beraberliğe, birbirimizi anlamaya, ötekileştirmeden ben değil biz ufkunda yaşamaya çok ihtiyacımız var. Biz de site esnafları olarak bu, bu programlar vesilesiyle güzellikleri birlikte yaşayalım istedik. İnşallah Rabbim daha güzel programlarda, daha değişik programlarda bizleri bir araya getirir. İnsan Cenab-ı Hakk'ın inayet ve yardımıyla bazı güzel işler ortaya koyabilir. Fakat bu işlerin gerekli olan vasıflara uygun yerine getirilip getirilmediğine dair elde bir garanti bulunmamaktadır. Bu açıdan insanın büyük başarılar karşısında bile kendine acaba ben bana verilen bu imkanları tam olarak kullanabildim mi? Daha iyisini yapma adına gerekli performansı gösterebildim mi sorularıyla kendini kritiğe tabi tutması gerekir. Bunu yapabildiği takdirde insan Hakk'ın rızasına uygunluk adına kendini muhasebeye çekmelidir. Evet, bu doğrultuda milletimize hizmeti Hakka hizmet çizgisinde götüren, bu amaçla tüm sıkıntılara göğüs geren, idareci olmanın en güzel örneğini gösteren, her vardığımızda bir baba şefkatiyle bizim problemlerimizi çözen, başta değerli vekilimiz Niyazi Zeybekçi, diğer vekillerimiz, ilçe başkanlarımız, çok değerli Büyük Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Denizli'nin Türkiye'nin en temiz ve en çevreci şehri yapan, başarılarıyla gurur duyduğumuz değerli Büyükşehir Belediye Başkanımız Osman Zolan'a da huzurlarınızda teşekkür etmeyi yönetim kurulu adına bir borç biliyoruz. Sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz inşallah.
Biz artık o gelenek hale gelmiştir. Hiç kimse Allah izniyle bu işi engelleyemez. Bundan sonra dördüncüsü, beşincisi, on beşincisi, yirmi beşincisi inşallah bu hayır hizmetlerimiz el birliğiyle, güç birliğiyle devam edecektir. Tabi bu hurdacılar sitemiz bizim için ayrı özelliği olan bir e, iş kolu ve burada iş adamlarımız, insanlarımız ekonomiye katkı sağlama adına hurda olarak atılan, artık ekonomik değeri kalmamış gibi gözüken tüm değerleri toparlayarak yine ekonomiye, ülkemizin ekonomisine, ülkemizin kalkınmasına katkı sağlıyorlar. Ayrıca şehrimizin temiz şehir, güzel şehir olması konusunda da olağanüstü katkı sağlamış oluyorlar. Ben bu katkılardan dolayı Emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah Allah hayırlı işler verecektir. Hurdacılarımız ekonomimize katkı sağlamaya devam edecektir. Biz yine el ele kol kola birlikte yürümesini ve güzellikler yaratma konusunda birlikte gayret etmesini başaracağız inşallah, bileceğiz. Ayrıca tabii ki birlik çok önemli. Ülkemiz inşallah birlik ve beraberlik içinde bu on yıldır yapmış olduğu kalkınma en iyi şekilde, en üst seviyede yine devam edecektir. Yeter ki birlik beraberliğimiz olsun. Yeter ki birlikte çok çalışalım ve ülkemizi dünyada söz sahibi olan bir numaralı ülke haline gelinceye kadar gece gündüz durmadan birlikte çalışacağız diyorum. Tekrar bu hayrınızı Allah kabul eylesin. Ölmüşlerinizin ruhuna değsin. İnşallah işinize aydınlıklar getirsin, güzellikler getirsin diyorum. Tekrar Allah kabul etsin. Emeği geçen herkese Allah razı olsun diyorum. Saygılar sunuyorum.
Başkanım, bu yıl üçüncüsü düzenleniyor Hurdacılar sitesinde hayır yemeğini. Neler söyleyeceksiniz? Siz de konuk olarak davet edildiniz.
Evet, e, bizim de üçüncü kez katılıyoruz bu organizasyona. Açıkçası Denizli'de katıldığım organizasyonlar içerisinde en cana yakın organizasyonlardan bir tanesi olduğunu açık yüreklilikle ifade edebilirim. Bunun yanında bu organizasyonun Denizli'miz açısından bir farklı yönü daha olması gerektiğine inanıyorum. Hurdacı deyip geçmeyeceksiniz. Bizim eğer bugün Denizli'nin Türkiye'de en temiz kent olarak seçilmesi gururunu yaşıyorsak, bu mesleği yapan çok değerli, çok kıymetli, sokaklarda dolaşan kıymetli vatandaşlarımız, emekçilerimiz sayesinde oluyor bu meseleler. Bunun yanında yine hurdacı deyip geçmeyeceksiniz. Ekonomiye çok ciddi katkısı olan bir meslektir. Çünkü bizim kıymetsiz ve değersiz olarak gördüğümüz bir takım, çöp olarak gördüğümüz bir takım meseleler aslında bu memleket için bir madendir. Biz sokağa kendi elimizle attığımız madenlerimizi bu mesleği yapan çok kıymetli meslek erbapları sayesinde toplayabiliyoruz ve ekonomiye kazandırabiliyoruz. Bunun yanında şu organizasyon sayesinde Denizli'mizde e, bu mesleği yapanların yapmış olduğu iş konusunda da bir dikkat çekilme, e, kamuoyunda, halkta bir dikkat çekilme söz konusu olmuş oluyor. Bakınız buradan bütün bizleri izleyen e, Denizlilerimize ve bu kanal vasıtasıyla, biliyorum ki ulusal bir kanal oldunuz artık, bu kanal vasıtasıyla bizleri izleyen bütün hemşerilerimize, milletimize sesleniyorum. Evimizde plastik olarak gördüğümüz, maden olarak gördüğümüz, metal olarak gördüğümüz her ne varsa bilsinler ki bunlar ekonomiye tekrar kazandırılabilir ve bu ürünleri daha böyle özenli bir şekilde ayırmaları gerekir. Onlar bir paradır, onlar geleceğimizdir. Bunlara bu şekilde sahip çıkmamız gerekir diyorum.
Çok teşekkür ediyorum başkanım.
Ben de çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Başkanım, bu yıl üçüncüsü düzenleniyor Hurdacılar sitesinde hayır yemeğinin. Ee, siz de konuk olarak geldiniz, teşrif ettiniz. Neler söyleyeceksiniz?
Tabii hurdacılarımız böyle güzel bir gelenek oluşturdu ve bu davete biz her zaman katılma konusunda gayret gösteriyoruz. Çoğunlukla katılıyoruz.
E, çünkü burası e, ayrı bizim için özel bir yer. Ülkemiz için, denizimiz için ayrı e, güzellikleri olan bir yer. E, çünkü ekonomiye katılmamış olan, e, ekonomiden çıkmış olan değerleri, e, çöpe gidecek olan e, o güzel değerlerimizi alıp tekrar geri dönüşümle e, ülke ekonomisine e, katma konusunda gayret sarf eden, emek veren, e, gerçekten e, işlerin çok zor olduğu, çok zor yapıldığı bir sektör. E, onun için bu, bu kardeşlerimiz e, bizlerle bir araya, buradaki çalışanlarla bir araya gelmek, her, her türlü e, destekleri birbirini sağlayabilmek adına böyle güzel e, yemekler yapıyorlar, e, etkinlikler yapıyorlar. Ben kendilerini tebrik ediyorum. E, inşallah işleri e, güzel olacaktır. E, bu alın teriyle, e, emekle elde edilen değerler ülkemize, denizimize birçok güzellikler getirecektir.
Ee, Başkanım, e, hurdacıların, bel- e, belediyenin hurdacılara ne gibi desteği var?
Burada bir site oluşması konusunda gayret sarf ettik. Çünkü hurdacılarımız e, dağınık dağınık olduğunda şehirle ilgili de e, sıkıntılar, çevreyle ilgili de sıkıntılar yaşanıyor. E, biz burada e, hurdacılar sitemize ilgili bir yerde toplanmaları, kümelenmeleri, bir arada olmaları konusunda planlama ve e, e, inşaatla ilgili desteklerimiz oldu. Ve şu anda onlar e, bir arada yapıyorlar. Şehrimizin e, değişik alanlarında böyle noktasal anlamda artık hurdacılarımız yoktur. Ama bakıyoruz bu alan artık yetersiz gelmeye başladı. E, o, o da çuvallar, o da güzellikler ortaya çıktı ki e, inşallah bu alanları büyütmekle ilgili, genişletmekle ilgili de kendilerinin önünü açacağız. E, bir arada olmaları önemli. Hem çevre anlamında önemli, hem bilgi anlamında önemli, ekonomi katma anlamında önemli. E, onlar da e, sağ olsunlar bir araya gelme konusunda e, gayret gösterdiler. Beraber işbirliği içinde e, çok güzel e, yürüyebiliyorlar. E, işte birlikten de güzellikler doğuyor. O e, çöpten, e, efendim çöpe gidecek olan değerlerden işte bugün çok güzel e, e, değerler ortaya çıkıyor. Yani ülkemiz öyle kalkınacak, denizimiz öyle kalkınacak. E, temiz şehir denizde e, artık e, her terin, her tarafın tertemiz olması gerekiyor. Her tarafın güzel olması gerekiyor. Burada da hurdacılarımızın, e, bu sitede yaşayan herkesin, emek veren herkesin de e, katkısı vardır.
Çok teşekkür ediyoruz başkanım.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Başkanım, bu yıl Hurdacılar sitesinde üçüncüsü düzenleniyor. Geleneksel hale getirildi hayır yemeğinin. Ee, siz de davet edildiniz, geldiniz. Hoş geldiniz diyorum öncelikle.
Evet, hoş bulduk öncelikle. Bu hurdacıların yapmış olduğu bu düzenlemeler bütün esnafların yapmasında fayda olduğunu düşünüyorum. Bizi biz yapan değerlerimiz, bunlar bizi yapan, bunda bir kardeşlik duygusunun ve birlik beraberliğin e, en önemli göstergelerinden bir tanesi olarak değerlendiriyoruz. E, hurdacıların da bu işi yapmalarından hem meslekleri icabında hem ekonomiye vermiş olduğu katma değerden dolayı sonuç itibariyle de insanlarla buluşturup bizleri de böyle bir arada kaynaştırmak, sizlerle beraber buluşturmaları bizi mutlu ve memnun ediyor açıkçası. E, bugünlerde dediği gibi Musa Başkanımın da bugünlerde insanların çok daha hassas olması gerektiği, Türk milletini, Türklükleri, Türk milletini bir, bir kaynaştıran bu toplulukların, bu organizasyonların yapan herkese, başta organizasyona, ekonomiden tutun, e, hizmet eden bütün arkadaşlarıma ben öncelikle teşekkür ediyorum. Onların başkanlığının adına tabii teşekkürlerimizi bir borç biliyoruz. E, bunlar çok güzel şeyler.
Çok teşekkür ediyoruz başkanım.
Biz teşekkür ederiz ilginizden, alakanızdan dolayı. Hepinize hayırlı günler diliyorum.
Teşekkür ederim. Sayın Vekilim, bu yıl üçüncüsü düzenleniyor Hurdacılar sitesinde hayır yemeğinin geleneksel hale getirildi artık. Neler söyleyeceksiniz, siz de buradasınız.
Vallahi ben sadece hurdacılar için değil, deniz için düşündüğüm zaman denizin en güzel, güzel özelliği, böyle geleneksel hale getirdiği bu hayır işleri, dayanışma yemekleri dediğimiz zaman Türkiye'de Denizli aklıma geliyor. Türkiye'nin hiçbir ilinde bu kadar güzel etkinlikler, bu kadar dayanışma örnekleri e, maalesef başka ilde ben rastlamadım, duymadım. Burada her esnaf, her sokak başında bakırcısı, demircisi, hurdacısı, leblebisi, fındıkçı, fız, fıstıkçısı o belirli zamanlar geldiği zaman bu kandil aylarında işte e, iyi e, mübarek günlerde, gecelerde bu yemekleri hakikaten geleneksel hale getirdiler. Zannediyorum Denizli'nin her sokağında, her mahallesinde buna benzeyen etkinlikler çok fazla devam ediyor. Tabii hurdacıların, e, hurdacılar sitesinde e, bu tip bir etkinliğin yapılmasının ayrı bir önemi var bence. Çünkü hurdacılar bana göre e, Türkiye'de iki e, işlevi birden yerine getiriyorlar. Bir, e, milletin atıklarından e, hurdaları toplamak suretiyle hem şehrin temizliğine, güzelleşmesine katkı sağlıyorlar, hem de e, bunu ekonomiye dönüştürmek suretiyle kendileri ve ekonomimize büyük bir kazanç e, sağlamış oluyorlar. E, tabii bu dayanışma birlik ve beraberliği e, getiriyor bu tip e, etkinlikler. Ee, insanların e, buluşmasına, tanışmasına, e, birbirleriyle e, hasbihaline neden e, oluyor. Bugün de biz görmediğimiz e, pek çok e, insanları burada e, görmüş olduk. Öyle zannediyorum esnaf mutlu, Denizli mutlu, buraya gelip giden protokol erkanı mutlu. Ben e, bu etkinliklerin e, daha nice e, zamanlarda, yıllarda devam etmesini temenni ediyorum. E, tabii katkı sağlayanlara, e, öncülük edenleri de tebrik ediyorum. Hayırlı olsun diyorum.